Dünyada milyonlarca görme engelli birey yaşıyor. Bu bireyler, çevrelerinde dolaşırken ve tatmin edici bir yaşam sürerken benzersiz zorluklarla karşılaşıyorlar. Bastonlar ve rehber köpekler gibi geleneksel yardımcılar paha biçilmez bir destek sağlıyor. Ancak teknoloji devrim niteliğinde çözümler sunma potansiyeline sahip. Görme engelli bireylerin gelişmiş teknolojiyi kullanarak çevrelerini görebildiği bir dünya hayal edin. Bu, yapay zeka destekli gözlüklerin vaadidir. Bu gözlükler sadece bir hayal değil, hızla gelişen bir gerçeklik. Bu teknoloji görme engelli bireylere daha fazla bağımsızlık ve daha zengin bir duyusal deneyim sağlayabilir. Gelin bu çığır açan yeniliğin ayrıntılarına ve yaşamları dönüştürme potansiyeline inelim. Yapay zeka destekli gözlükler, sıradan gözlüklerden çok daha fazlası. Son teknoloji ürünü bir teknolojinin sofistike bir karışımı. Bu gözlükler iki temel bileşenden oluşuyor: donanım ve yazılım. DOM sistemin gözü görevi görüyor. Yüksek çözünürlüklü kameralar çevredeki ortamı gerçek zamanlı olarak yakalıyor. Sürücüsüz arabalarda kullanılanlara benzer LiDAR sensörleri mesafeleri ölçüyor ve engelleri olağanüstü bir hassasiyetle tespit ediyor. Dahili bir atalet ölçüm birimi veya IMU, baş hareketlerini izleyerek kameraların en alakalı görsel bilgileri yakalamasını sağlıyor. Yazılım ise operasyonun arkasındaki beyin. Donanımdan gelen ham verileri işlemek için yapay zekanın gücünden yararlanıyor. Büyük veri kümeleri üzerinde eğitilmiş gelişmiş algoritmalar, nesneleri, insanları ve çevresel özellikleri tanımlıyor. Bu işlenmiş bilgi daha sonra insan beyninin anlayabileceği sinyallere dönüştürülüyor. Yapay zeka destekli gözlükler, görme engelliler için görmeyi mümkün kılmak için büyüleyici bir süreç kullanıyor. İlk olarak kameralar ve sensörler, çevrenin kapsamlı bir görüntüsünü yakalamak için birlikte çalışıyor. Yüksek çözünürlüklü kameralar görsel verileri yakalarken, LiDAR sensörleri derinlik bilgisi sağlayarak çevrenin üç boyutlu bir haritasını oluşturuyor. Bu veriler daha sonra yerleşik işlem birimine aktarılıyor. İşlem birimi, yapay zekanın büyüsünün devreye girdiği yer. Gelişmiş görüntü tanıma algoritmaları görsel verileri analiz ediyor. Sandalyeler, masalar, kapılar ve hatta insanlar gibi nesneleri tanımlıyor. Sistem daha sonra bu işlenmiş bilgiyi beynin anladığı bir dile dönüştürüyor. Elektrik sinyalleri. Bu sinyaller beynin görsel korteksiyle etkileşime giren küçük, implante edilmiş bir cihaza kablosuz olarak iletiliyor. Bu, görsel sistemin hasarlı kısımlarını atlıyor ve beyni doğrudan uyarıyor.
Yapay zeka destekli gözlüklerin potansiyeli muazzam olsa da üstesinden gelinmesi gereken zorluklar var. Anahtar zorluklardan biri gerçek zamanlı işlemenin sağlanması. Beyin görsel bilgileri inanılmaz derecede hızlı işliyor. Gözlüklerin sorunsuz ve doğal bir deneyim sağlamak için bu hıza ayak uydurması gerekiyor. Bir diğer zorluk ise beyne iletilen sinyallerin güvenliğinin sağlanması. Kapsamlı testler ve sıkı güvenlik protokolleri çok önemli. Son olarak sistemin her kullanıcının benzersiz ihtiyaçlarına ve görsel yeteneklerine göre özelleştirilebilir olması gerekiyor. Bu zorluklara rağmen yapay zeka destekli gözlüklerin geleceği parlak. Teknoloji ilerledikçe bu gözlüklerin işlem gücü, pil ömrü ve satın alınabilirliği artmaya devam edecek. Artan bağımsızlık ve hareketlilikten eğitim, istihdam ve sosyal etkileşimdeki yeni olanaklara kadar potansiyel faydalar çok büyük. Bu gözlükler sadece teknolojik bir harikası değil, insan zekasının ve çevremizdekilerin yaşamlarını iyileştirme konusundaki sarsılmaz bağlılığımızın bir kanıtı.